Değerli basın mensupları, acımız tarifsiz. Deprem felaketinde yaşamını yitiren tüm yurttaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet, yaralarımıza acil şifa diliyoruz. 6 Şubat'ta yaşadığımız depremin ardından Türkiye Cumhuriyet Halk Partisi olarak Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu önderliğinde bu felaketi dayanışma içinde aşacağız diyerek yola çıktık. O günden bu yana yaralarımızı sarmak için özverili bir çalışma sürdürüyoruz. Deprem öncesinde ve sonrasında yaşanan sorumsuzluk, denetimsizlik, liyakatsizlik, yığma, yağma, hırsızlık, devlet nerede sorusunu gündeme getirdi. Cumhuriyet Halk Partisi örgütü olarak Sayın Genel Başkanımızın da ısrarla vurguladığı şekilde bir kez daha söylüyoruz. Vatandaşlarımızın kanı iktidarın elindedir. İktidar başkanlık sistemini getirmiştir. Tek adam rejimi devleti felç etmiştir. Devlet yönetilemez bir hale getirilmiştir. Tüm bu yaşadıklarımızın baş sorumlusu tek adamdır ve onun ülkemize dayattığı rejimdir. Devletin yönetme sorumluluğu üstlenen iktidar, depremin ilk anlarından itibaren koordinasyonu sağlayamamıştır. En kritik saatleri olan ilk 48 saatte deprem bölgesine müdahalede geç kalmıştır. Vatandaşlarımızın enkaz altında can vermelerine seyirci kalınmıştır. Beceriksizlikleri on binlerce insanımızın canına mal olmuştur. İnsanlarımızın enkaz altında inlerken eğitimli ve deneyimli kahraman Mehmetçiğimizin kışlalarda bekletmişlerdir. Tüm yardım ve kurtarma faaliyetlerinin koordine edildiği sosyal medyaya yasak getirilmiş, ağırlaştırılmıştır. Bununla da kalmayıp soru soran gençler, gazeteciler, bilim insanları gözaltına alınmıştır. Enkaza yardıma koşan kurumlara zorluk çıkarılmıştır. Genel Başkanımız ya hepimizi tutuklayın ya da geceden beri tutukladığınız gençleri, gazetecileri serbest bırakın çağrısıyla iktidar geri adım atmak zorunda kalmıştır. Daha da acısı iktidardakiler beceriksizlik ve liyakatsizlikle boyutu büyüyen bu felaketi vatandaşlara kader planı diye anlatmaya yeltenmişlerdir. Onlara göre halkın kader planında molozlar donarak can vermek, Erdoğan'ın ve şükerasının kader planında ise ışıltılı hayat ve saraylar vardır.
Tüm bu rezalet yetmezmiş gibi İletişim Başkanlığı devreye sokularak Asrın Felaketi adı altında iletişim kampanyası başlatmışlardır. Bölgede arama kurtarma faaliyetlerini koordine edemeyen iktidar, kendi iletişiminin koordinasyonunun peşine düşmüştür. Yaptıkları acizliklerini ve rezaletlerini normalleştirme çabalarıdır. Ülkemiz için asrın felaketi tek adam rejimidir. Açıkça ifade etmek gerekirse Erdoğan'dır. Asrın felaketi asrın cinayetidir. Asrın ihanetidir. Asrın beceriksizliğidir. Yıkımın boyutu saygın kuruluşları hazırladıkları raporlarda yer almaktadır. Bu ağır yıkıma rağmen bir kişi bile istifa etmemiştir. Kurtarma çalışmalarındaki beceriksizlikleri yetmezmiş gibi tek adam rejimi şimdi de üniversitelerimize ve öğrencilerimizin yurtlarına çökmeye çalışmaktadır. Sorgusuz sualsiz alanın uzaktan eğitim kararıyla gençlerimizi ve ülkemizin geleceğini mahvedilmek istemektedir. Bir kez daha çağrı yapıyoruz. Üniversiteler derhal açılmalı, öğrenciler yurtlarına dönmelidir. Daha da acısı tek adam rejimi felaketleri fırsata çevirmeye çalışmakta, kendini kurtarmak için seçimleri erteleme planları yapmaktadır. Rolü belli isimler öne sürülerek bu konu gündeme taşınmak istenmektedir. Burada halkımıza bir kez daha açık ve net söylüyoruz. Seçimler zamanında olacaktır. Devletin tüm kurumlarının bu gerçeği iyi bilmesi gerekmektedir. Anayasamızın ilgili maddeleri açıktır. Seçim savaş dışında ertelenemez. Savaş durumunda bile kararı Türkiye Büyük Millet Meclisi alır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin de YSK'nın da afet halinde seçimi erteleme diye bir yetkisi yoktur. Yüksek Seçim Kurulu'nun böyle bir şeyi talep etmesi demokrasilere darbe girişimi olacaktır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz bu tür girişimi bu şekilde ele alacağız. AKP Genel Başkanı'nın bana bir yıl daha verin mesajı hiçbir şey ifade etmemektedir. Türkiye kendisine tam 20 yıl vermiştir. Artık bu saatten sonra halkın kendisine verecek değil bir yılı, bir saati bile kalmamıştır.
Deprem bu köhnemiş zihniyetin ve beceriksiz sistemin de yıkılışı olmuştur. Türkiye'nin büyük bir değişime ihtiyacı vardır. Halkın oylarıyla ülkenin başına felaket gibi çöken bu beceriksiz iktidarı biz değiştireceğiz. Ama sadece iktidarı değiştirmek yetmez. Asıl değişmesi gereken tek adam zihniyetidir. Açgözlülük, hırs, kibir, zihniyeti temeline kazıp atacağız. Bu zihniyet değişimi iktidar değişiminin temel taşları olacaktır. Yeni bir zihniyetle, dürüst ekiplerle, ahlaklı siyasetle, doğru kullanılan kaynaklarla Türkiye'yi hızla toparlayacağız. Çekeceğiz. Halkımıza mezar olan çürük rant düzeni bir yana, temiz ve ferah bir yana. Bir avuç çeteyi zenginleştiren sistem bir yana, vatandaş için çalışan devlet bir yana. Hırsızlık ve bencillik bir yana, birlik ve insanlıktan yana olma bir yana. Bizim tarafımız net. Kaybedecek bir dakikamız bile yok. Şehirlerimizi yeniden inşa edeceğiz. İmar aflarına son vereceğiz. Ülkemizi yalanlardan, hırsızlıktan ve liyakatsizlikten arındıracağız. Bizi biz yapan değerlerimize, ahlakımıza, vicdanımıza sarılacağız. Akla ve bilme uyacağız. Refah dolu bir Türkiye'yi hep birlikte inşa edeceğiz.